Bugün sizlere 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ile ilgili bir kitap okuyacağız. Atatürk olmak. Bir varmış, bir yokmuş. Büyüdüğü zaman ne olacağını çok merak eden bir çocuk varmış. Ne yapmak istediğine bir türlü karar veremiyormuş. Acaba babası gibi tuhafiyecilik yapsa o da renk renk düğmeler mi satsaymış? Ya da annesi gibi eczacı olsa hastalara ilaç mı verseymiş? Yoksa eniştesi gibi doktor mu olsaymış? Belki de en iyisi halası gibi öğretmen olmakmış. Ressam teyzesi çizim masasında ne güzel resimler yapıyormuş. Acaba o da ressam mı olsaymış? Hayır, hayır, bilgisayar mühendisi, mimarlık, kaptanlık, pilotluk hiç ona göre değilmiş. Şarkıcı ya da futbolcu olmak da istemiyormuş. Okulda öğretmenleri sorduğunda arkadaşları ne güzel yanıtlar vermiş. Kimi öğretmen, kimi mühendis, kimi doktor olmak istediğini söylemiş. Manken, spiker, astronot olmayı düşleyenler de varmış. Ama o ne olmak istediğini hala bilmiyormuş. Bir gün sınıf öğretmeni Atatürk'e anlatmış. Ülkemizi düşmanlardan kurtardığını, Cumhuriyeti kurduğunu söylemiş. İşte bu harika bir şey diye düşünmüş çocuk. Neden büyüdüğünde o da bir Atatürk olmasınmış ki? Okuldan döndüğünde herkese sevinçle açıklamış. Ben büyüyünce Atatürk olacağım. Kimse Atatürk olamaz demiş annesi. O olağanüstü bir insandı. Atatürk yalnızca esir düşen bir ulusu özgürlüğüne kavuşturmakla kalmadı, devrimler yaparak ülkemizi geleceğe hazırladı demiş babası. Kim Atatürk'e benzeyebilir ki? Kim? Sen mi Atatürk olacaksın? Atatürk'ün çakmak çakmak mavi gözleri vardı. Saçları da güneş gibi parlardı. Baksana senin gözlerine, saçlarına diyerek kahkahalarla gülmüş abisi. Ablası Atatürk olmayı kalkışmadan önce okulunu bitirmesi gerektiğini hatırlatmış. Dedesi öyle şeyler deme, günahtır demiş. Ninesi hele bir büyü de demiş anlamlı anlamlı göz kırparak.
Çocuk okula gittiğinde öğretmenine ben Atatürk olmak istiyorum ama nasıl Atatürk olunur bilmiyorum demiş. Evdekilere bunu söyleyince herkes bana güldü. Öğretmeni gülümsemiş. Her mesleğin bir okulu var ama Atatürk olmanın okulu yoktur çocuğum. Çünkü her Türk çocuğu aslında biraz Atatürk'tür. Atatürk'ün yaptıklarını anlar, düşüncelerini izler, ilkelerini korursan sen de ondan bir parça var demektir. Çocuk sevinmiş. Yani ben Atatürk olabilir miyim? Öğretmen yine gülmüş. Atatürk'ü anlıyorsan o zaten her zaman senin içindedir. Çocuk o akşam ışığı söndürüp yatağına yattığında gülümseyerek gözlerini kapamış. İçindeki Atatürk'ün hayatı boyunca yüreğinde yaşayacağını, barış ve kardeşlik yolunda ona ve bütün çocuklara sonsuza kadar ışık tutacağını biliyormuş. Herkesin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.